Şimdi her insanın yaratılışı gibi ana rahminde, aman sevgili kardeşlerim, bu ana karnında sözü çok kaba bir söz. Ana karnında lafını biraz bırakalım. Çünkü Allah-u Zülcelal'in Rahim ismi şerifinin en büyük dünyadaki tecellisi ana rahmidir. Anneler bebek beklediklerini anladıkları andan itibaren artık kendileri için yaşamazlar. Bebekleri için yaşarlar. İşte bu annenin rahimiyetindeki duyguların ortaya çıkması. Ama mekanın ismi Rahmi Mader, ana rahmi, ana karnı değil. Karında başka şeyler de bulunur çünkü. Arz edebildim mi? Müslüman ince olur, zarif olur, nezih olur, nazik olur. Biz elhamdülillah Muhammediyiz. Bu elhamdülillah kelimesiyle ifade edilemeyecek kadar yüksek bir şükrü ve hamdi icap ettiren haldir. Onun için cehennem, kafire ait cehennem ayetlerini üstümüze almanın manası yoktur. Parmak sallayarak vaaz edilmemelidir. Çünkü ateş sadece yakıcı mıdır? Ateş ısıtmaz mı? Ateş pişirmez mi? Dolayısıyla Müslümanın, Muhammedi'nin ateşi hamlığını pişirmek, günah soğukluğunu ısıtmak içindir. Azap için değildir. Oruç bir ibadettir. Allah için yapılır. Allah için yapmayı bilemeyenler Allah rızası için yaparlar. Aradaki farkı anlayan anladı. Öyleyse Allah-u Zülcelal'in bir emrini yerine getirip ondan bir şey beklemek alışveriştir. Kulluk değildir. Ya Rabbi ben oruç tuttum. E sen de bana sağlık ver. Allah Allah. Orucu Allah için mi tuttun, kendin için mi tuttun? Vazifen o senin. Bir şey istemek haddine mi? Bakın ne açılar nasıl farklı, nasıl değişik. Ha, yapılan tıbbi, ilmi araştırmalara göre oruç tutmak hakikaten insanı sağlık bakımından daha iyiye götürüyor. Bu başka. Amenna. Çünkü Allah'ın kullarına emrettiği her husus o kulun menfaatinedir. Yasakladığı her hususta yine o kulun menfaatinedir. Ama o menfaat için mi o işleri yapacağız? İbadet dediğimiz o ritüelleri yapacağız. Yoksa vazifemiz olduğu, Rabbimiz emrettiği için mi yapacağız? Hatta inşallah daha mütekamil, daha olgun hale geldiğimizde Rabbimizi, sevdiğimizi kırmamak için, üzmemek için mi yapacağız? Onun karşılığında bir şey bekliyorsak sevgili kardeşlerim, bunun adına ticaret denir. Biliyorsunuz ticarette zarar etmek de vardır. Onun için Allah ile ticareti bırakalım. Sadece ve sadece vazifemizdir diye yapalım. Bilgi pek bir işe yaramaz. Bize bilgiyi de haddinden fazla kıymetli gösterdiler. Hep o misali veriyorum. Terliyken su içmenin, soğuk su içmenin zararlı olduğunu bilmeyenimiz yok. Ama terliyken soğuk su içmeyenimiz de yok. Demek ki o bilgi bir işe yaramıyor. Olgu haline geldiği zaman hareket, edim, fiil, amel haline geldiği zaman bir işe yarıyor. Ve böyle olmasının gerektiğini de biz ebedi hayata inandığımızı iddia edenler, bizler, hiç o iddianın gereğini yerine getirmiyoruz. Bize dünya hayatını terk edip ahiret hayatına başladığımızda, sonra ahiret hayatını terk edip ebedi hayata başladığımızdaki hesap kitap meselesinde Allah-u Zülcelal'in Zilzal suresinde tek kelime ile özetlediği bir tek şey sorulacak. Ya'mel, yani amel, edim. Ne bildin, ne düşündün, ne hissettin? Bunların hiçbirisi olmayacak. Ne yaptın diye sor.